Herkese merhaba, ben Neslihan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem ürün inceleme videosu çekeceğim hem de günlük hafif bir makyaj yapacağım. Ve bu da tabii ki de en sevdiğim kişiler, senelerden beri takip ettiğim Görkem Karman'ın markası olan Görkito ürünleriyle olacak. O zaman hemen kutuyu açmaya başlıyoruz. Çok heyecanlıyım. <laughs> İnanır mısınız? Normalde ben asla beklemem ama şu an bekledim sizin için. Evet, ilk önce içinden şöyle çok güzel bir ponçik not çıkıyor. Görkem Karman, love you. Bu zamandır takip ettiğim biriydi yani ve bugün de nihayet ürünleri geldi. Ürünlerini aldım. Tamam, şimdi ilk başta galiba sünger çıkardı diye ben biliyorum. Ya bir şey söyleyeceğim. Şu süngerin kutusunun tatlılığı nedir? Bakar mısınız? Yani çok tatlı. Süngeri bu şekilde kesik uçlu. Büyük bir ihtimalle buralarımızı pıt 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 gözaltımızı yapacağız. Yüzünüzde artık her nereye yapıyorsanız. Ben genellikle aslında kesik uçları gözaltıma daha böyle rahat kullanıyorum herkes gibi. Bunları deneyeceğiz. Şimdi. İlk önce bütün ürünleri göstereyim diyorum. Daha sonra başlayacağım. Bu nemlendirici vücut köpüğü. Ay, odaklar mı acaba? Evet. Nemlendirici vücut köpüğümüz. Şimdi bunda ne diyor? İlk önce kullanmadan önce iyice çalkalayın. Dik tutarak bir miktar ürünü elinize sıkın, cildinize uygulayın. Acaba bu yüze de sürülüyor mu? Tüm cilt tiplerine uygunmuş ve kakaolu. Tabii ki de kakao çünkü çikolata severiz. Şimdi burası çok sıcak. Cam açamıyorum ses gelir diye. Şimdi bir dakika. Şimdi biraz elimize dik tutarak sıkalım. Video komple böyle gidiyormuş ben koklayarak. Bir şey söyleyeceğim. Çok güzel kokuyorsun sen ya. Çok güzel kokuyor. Şimdi şu koluma şunu bir sürelim. Diğer koluma da öbürkünü süreceğim. Çünkü ikisini de aldım. Ay bir dakika. Şu an şöyle söyleyeyim, hissiyatına size tarif dahi edemem. Çok güzel kokuyor. Şimdi bu vanilya aromalı. Bunu da diğer elimize sıkalım. Ay bir dakika. Dur. Ay düşüyordu. <laughs> Burnum olmadı değil mi? Tamam. Çok bu vanilya zaten. Ay bir şey söyleyeceğim ya. Yesim var benim bunları. Bu acaba yüze sürülüyor mu? Bunu da diğer koluma deniyorum. Buna çok şey yapamayacağım ama bileklikler var. Bir şey söyleyeyim mi? Aşırı güzel ya. Özellikle benim gibi üşengeç insanlar için bu aşırı güzel. Bunlar gerçekten fiyatlarına göre mükemmel iyiler. Çok iyi.
Şimdi diğer iki ürünüm kapatıcım ve rujum. Şimdi makyaj zamanına geçiyoruz. Şimdi makyaj yapmaya başlayabiliriz. Aldığım ürünleri sizlere gösterdim. Şu anda da uygulamasını göstereceğim. İlk önce şu ponçik kutuda olan süngerimizi ıslak olmayan halini size göstereceğim tekrardan. Şöyle kesik uçlu ve boyutu şu şekilde. Bence normal. Bildiğimiz bir sünger boyutunda olan. Şimdi ıslatıp hemen geliyorum. Şimdi süngerimizi suyla yıkadım. Yumuşaklığı mükemmel. Boyutu şöyle zaten karşılaştırabilirsiniz. Tabii ki de sünger su aldığı için şişti. Ama yumuşaklığı çok çok güzel. İlk önce ben makyajıma gözaltımı nemlendirmekle başlıyorum. Kiko'nun şöyle bir ürünü var. Bu gözaltınızı nemlendirmek için kullanabileceğiniz bir ürün. Ben genellikle bunu buzdolabında tutuyorum. Çünkü nane aromalı, ya ferahlatıcı olarak geçiyor zaten. Göz altlarımı ilk önce bundan sürüyorum. Ve buzdolabından çıkardığım için soğuk etkisiyle beraber gerçekten çok ferahlatıyor. Ve daha sonra da yüzümde hiçbir şey yok şu anda. Tekrardan Kiko'nun şöyle bir nemlendirici kremi odaklı hayatımın anlamı. 3'ün 1. Hem highlighter var içerisinde, primer olarak geçiyor, aynı zamanda base olarak hazırlıyor size. Şöyle, bunu da kim sayesinde keşfettim? Alev Karslı. O da hayatımın anlamı ve bu iki ürünü de onun sayesinde keşfettim. Çok çok da güzel. Ben de çok çok memnun kaldım. Bu kilitli bu arada. Böyle asla kullanamıyorsunuz. Kilidini açıyorsunuz. Biraz ürün sıkalım. Fırça darbeleriyle şöyle suratımıza nemlendiriyorum. Görkito markamızın ben concealer'ını aldım. 03 numara benimki. Hemen bir açalım. İlk önce şöyle göz kapaklarımı sürüyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra evet, göz altıma süreceğim. Bir an şeyi düşündüm. <laughs> Tipim çok komik. Acaba fondöten sürdükten sonra mı concealer sürsem ama göz altıma çok sürmeyi düşünmüyorum. Şu şekilde. Ay şeyler çok komik oluyor ya. Uf, mesela tüm rimel sürüyoruz, ağzımız açık falan. Kim bilir nelerim çıkacak benim ya. Şu anda bile çok komik bence. Neyse. Evet, süngerimiz de... Ay çok heyecanlıyım. Bakın arkadaşlar. Bence çok güzel.
Ah Görkem ah! Bu kadına aşığım. Başarılı olan her kadına aşığım ben. Çünkü bizler güçlü varlıklarız arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Ve gerçekten her insan, kadın erkek ayırmıyorum. Çabalarsa kesinlikle başarılı olacağına inanıyorum ben. Bu bizim mottomuz olsun. Çabalayacaksınız. Pes etmek asla yok. Düştünüz mü tekrar kalkmasını bileceksiniz. Çünkü düşmek size her zaman daha da güçlü bir şekilde kalkmanıza neden olur. Şimdi süngere diyecek hiçbir lafım yok. Ürün emme bence gayet normal. Şurada zaten bakın bir şey var ama buradaki daha az yani. Ben bu tarafıyla şey yaptım. Bir de şöyle bir durum var. Ben çok ürün kullandım. Çok ürün sürdüm ama ona rağmen asla şöyle söyleyeyim, gözaltı çizgilerime dolma yapmadı ki bu bende biraz problem. Çünkü gözaltı var. Bende de var. 24 yaşında olmama rağmen gözaltlarım var. Daha güzel olayım diye hemen şuradan bir fix hareketimiz. Neden yapılır ve de bilmiyorum ama insan el alışkanlığı olmuş. Şu crease bölgeme hafiften bir şu bronzerımızla şöyle bir dokunuş yapalım. Bakalım. Şu şekilde. Bu kadar. Bakın şöyle normal, doğal. Daha sonra ne süreyim? Fondöten sürmek istemiyorum ya. Sürsem mi? Birazcık süreyim bence. Süreyim mi sizce? Bilmiyorum. Neyse birazcık süreceğim. Ey ben ürünleri tanıtıyorum bir de. Aşağıya yazarım neyse. Bu da arkadaşlar Flormar'ın. Şöyle Flormar. Flormar yani. HD fondöteni. HD Invisible Cover Foundation. SPF 30 içeriyormuş. Bendeki rengi 120 Honey rengi. Çok azıcık aldım. Şöyle bıt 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 bıt. Bıt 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 hemen yapıyoruz. Göz altlarıma çok şey yapmayacağım çünkü biricik Görkemciğimin kapatıcısını şey yapmasını istemiyorum açıkçası. Ben susayım, kapatıcım konuşsun. Evet. Hemen şöyle fırçayı falan söylememe gerek yok bence ya. Ne gerek? Ya şunu da merak etmezsiniz diye düşünüyorum. Eclipse'in bir fırçası yani bu. Tamam. Kalanı da şöyle boynuma yedireyim. Yüzüme gerçekten yazın fondöten sürmeyi sevmiyorum. Almışım böyle yanıma ama neyse.
Şimdi çok bir şey soracağım. Dürüst olalım. Bir fark var mı? Hani fondötensiz de bence bir giderim var gibiydi, değil mi? Yani yüzümün en azından. Yani çok bir fark yok. Tabii ki de bir etkiliyor, etkilemiyor değil ama bence bir tek kapatıcıyla da kalabilirmişim. Bir de ilk videoma göre daha iyi konuşuyorum, değil mi? İlkinde titremişim, bir şeyler falan olmuş. Ne gerek ya? Sal gitsin kendine. Ya nasıl bir güzel bir detaysın sen. Sen nasıl güzel bir detaysın. Ya Rabbi. Bronzer gerçekten benim hayatımın aşkı olabilir. Şimdi arkadaşlar ruj kısmına geliyoruz. Ay rimel sürüp acaba öyle mi ruju sürsem? Ruju finale mi bıraksam? Evet, öyle yapacağım. Biraz da heyecanlanalım. <laughs> Tamam, şimdi kullandığım rimel hemen anlatıyorum. Golden Rose'un 3D Fantastic Lash. Gelelim zurnanın zürt dediği yere. Rujumuz. Ben susayım, rujum konuşacak. İnşallah bana rengi açık gelmez çünkü buna da baktım. Açık gelmesinden çok korkuyorum. Hortlak gibi olmak istemiyorum ya. O stoğu tükenen işte ürün bence tam benim rengimde ama olsun Görkem. Sana güveniyorum aşkım. Bu dediğim gibi 100 Nude Stiletto rujumuz. Ay, zaten tasarım işte ya. Rengi şöyle. Ay bir şey söyleyeceğim. Aşkım mısın sen benim rengin güzelliğine bak ya. Şaka mısın? Neden böyle güzelsin? Ne olur bana açık olma lütfen. Şey bu. Hands sürelim. Şu an neyi merak ediyorum biliyor musunuz? Tarçın yukarıda ve onun pati sesleri geliyor mu? Evet. Dudak kremimizi sürdük. Dışına sadece. Evet. Allah'ım ne olur açık olmasın.
Ah be kadın be. Ah. Yani size bir şey söyleyeyim mi? Ürünleri sipariş ederken asla yani dedim ki kesinlikle pişman olmayacağım. Çünkü senelerdir takip ettiğim insan olduğu için. Ve helali hoş olsun. Aldığı her paraya ve bir şey söyleyeyim mi? Bedavaya satıyor. Bu kadar başarılı, bu kadar beğeneceğimi biliyordum. Biliyordum, yalan söyleyemeyeceğim. Dediğim gibi çünkü senelerdir takip ediyorum ve gerçekten çok güzel yani. Kapatıcısı, ruju ve kremi halen daha. Bunu daha sonra da çekeceğim. Yani 1-2 saat sonra ya da bir gün. Zaten hiçbir şekilde 24 saat kalıcılık bir şey yok da hala daha yumuşacık yani. Makyajımız bitti. Buraya bir alkış efekti eklerim artık. <laughs> Evet, makyajımız bu şekildeydi. Ben çok beğendim. Hem ürünleri hem de şu andaki yüzümdeki makyajı çok beğendim. Bayağı bir zaman geçti. Birçok birçok emin olun editler ve videolar çektim şu anda. Gözaltım hala iyi ve hala da o kıvrım kısımlarına dolma yok. Şaka gibi. İlk defa bir kapatıcı benim o kıvrım kısımlarıma dolmadı. Gözaltlarıma dolmadı. Benim kullandıklarım arasında en azından. Ürünlerini çok çok başarılı buldum. Umarım Görkem de bu videoyu izler. Onu çok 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 seviyorum. İnşallah ürün skalasını genişletir. Her bir ürününü kesinlikle tavsiye ediyorum ve kesinlikle alacağım. Like atmayı, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sizlere çok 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 öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.